Sayın Şahin.
AKP makine kimyayı özelleştirdi. Şimdi TEİAŞ'ı özelleştirmek istiyor. Elektrik ülkenin anahtarıdır. Elektrik iletim hatlarını elinde tutan Türkiye'nin en stratejik kurumunun özelleşmesi vatana ihanettir. Elektrik hatlarının özel sermayeye, yabancıya peşkeşi ülkenin anahtarını vermek demektir, hainliktir. Gideceğini anlayan AKP gider ayak elektrik iletim garantileri vererek devletin kaynaklarını, vatandaşın vergilerini cebe indirme derdinde. AKP yandaş firmaların son 15 yılda kurmuş olduğu santrallerine bedelsiz yapacakları imalat ile fiyatlamalarla ve yandaş dağıtım firmalarının ellerinde bulundurdukları kapasiteleri açarak gelmiş geçmiş en büyük vurgunu yapmak istemekte. Bu karar ülke güvenliğini de tehdit etmektedir. Hain 15 Temmuz kalkışmasında dahi ilk müdahale edilen stratejik konumdaki elektrik iletim hatlarımızın özelleştirilmesi asla ama asla kabul etmiyoruz. Tek adam rejimi de AKP de bu aymazlıktan derhal vazgeçmeli.